El Fatiha. Allah cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Allah Başlatmak istiyorum. Allah hepinizden razı olsun dediler. Selamları var, hürmetleri var. Allah cümle geçmişlerimizin mekanını cennet eylesin. Önder Baydar arkadaşımız bir eğitimciydi. Değerli bir insandı. Ayrıca adına hizmet etmiş iyi bir futbolcuydu. Her yönde örnek bir arkadaşımızdı.
Senin bülbül gibi
لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء.
Yakma beni, yandırma beni, aşk elinden kandır beni.
الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن.
Beni, sarhoşum ayıktır beni, mestanın
Hepinize öncelikle başta Erkan Başkanım olmak üzere bu vefadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Babamın ömrünün son yılları, son üç dört yılı A S K F ile gerçekten iç içe geçti. Her zaman, her fırsatta onların yanında olmak istiyordu. Çok büyük bir mutluluk duyuyordu. Sizinle, spor camiasıyla bir arada olmak onu her zaman çok mutlu ediyordu. Vefat ettikten sonra da sizinle olan yoldaşlığı devam etti. Onu yalnız bırakmadınız, hiçbir zaman unutmadınız. Ben e, Erkan hocamın, hani başkanımın biz bir aileyiz sözünün boş olmadığını bu son altı senedir kendim bizzat çok iyi gördüm. Her öğretmenler gününde, rahmetli babamın doğum günlerinde, ölüm yıl dönümünde her zaman böyle organizasyonlar, etkinlikler yaptı. Ben hem A S K F hem spor camiasına, bugün buraya gelen herkese babam adına çok teşekkür ediyorum.
Allah rahmet eylesin.
Çok sağ olun, var olun.
Allah rahmet eylesin. Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Sağ olasın. Anne, annen hürmetlerimizi söyle.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Can kuşunu bana uçur, aşk elinden bade içir. Can kuşunu bana uçur, aşk elinden.
bin dokuz yüz seksen üçte Demirspor'a geldiğimde ilk Önder abiyle orada tanıştık. Sonra mükemmel bir insandı. Bana Fenerbahçe'yi sevdiren, bana futbolu sevdiren, Bana futbolu sevdiren, her konuda sahip çıkan bir kaptandı, bir abiydi. Sonra uzun yıllar birlikte oynadık oyla. Sonra birlikte Y S Spor'a gittik. Hem Demirspor'da hem Y S Spor'da şampiyon, amatörlük şampiyonu yaşadık. Yaşadık. Ondan sonra tabii uzun zaman yine abi kardeşim devam etti.
Kandırma beni, aşk elinden kandır beni, sarhoşuma yıktır beni, mestanın olayım seni. Sarhoş.